ZWCAD Network Lisans Yönetimi videosuna hoş geldiniz. Ben Tuncay Bakkal. Bu videoda sizlere ZWCAD Network Lisans Manager üzerinde karşılaşılan problemler, altyapı gereksinimleri ve problemlere yönelik çözümlerin sunumlarını aktarmaya çalışacağım. Network Lisans'ın genel akışına baktığımızda lisans mimarisinin nasıl olduğu, altyapı ve donanım gereksinimleri, L M Tools teknolojisi, Floating License ile bir aktivasyon, başlangıç kontrolleri, sorun giderme ve ofis dışında çalışma, ödünç alma adımlarından bahsedeceğim. Genel olarak ZWCAD Network Lisans'ın çalışma prensibi ağda bir havuz mantığıyla çalışır. Lisanslar server adı verilen bir makine üzerinde tutulur ve ağ bağlantısı sayesinde kullanıcılar ağ üzerinden server'a erişir ve lisansı alırlar. Herhangi bir sebeple ZWCAD'i kapattıklarında tekrar lisans havuza geri döner ve bir başka kullanıcı tarafından kullanılabilir hale gelir. Bu anlamda havuzdaki lisans sayısı kadar kullanıcı aktif olarak kullanabiliyorken aslında ağ içerisinde e, lisans sayısından daha fazla makineye ZWCAD yüklenebileceği anlamı taşımaktadır. Ancak bahsettiğim gibi havuzdaki toplam lisans sayısı kadar diğer kullanıcılar eş zamanlı olarak ZWCAD'i açabilir, kullanabilirler. Diğer kullanıcılar ise lisans olmadığında görüntüleme modunda ZWCAD'i açarlar, herhangi bir şekilde kayıt yapamazlar ve yazıcıdan çıktı alamazlar. Bu anlamda Network Lisans Manager'ın başarılı bir şekilde çalışması için öncelikle stabil bir ağ bağlantısı olması gerekir. Bu kablolu bir bağlantı her zaman daha güvenlidir. Wi-Fi üzerinde herhangi bir kopma ya da e, internet kesintisi, bağlantı kesintisi ya da ağ kablosunun kesintisi durumlarında e, ağda problemler yaşanabilir ve lisans düşebilir. Server tarafında statik bir I P tavsiye edilir. Eğer ki statik bir I P'si yoksa makine adı ismi kullanılarak da yine lisanslama gerçekleştirilebilir. Düşük ping seviyeleri server ile client arasındaki bağlantı başarısını göstermektedir. Buradaki ping seviyesinin minimum olması bağlantı kalitesini arttıracaktır. Burada switch ve donanım, modem donanımı gibi, e, yüksek kapasiteli cihazlar tercih edilmesi avantajdır. Yoğun trafik olduğu takdirde ZWCAD bağlantısının kopmasının önüne geçecektir. Sunucu tarafında L M Tools adı verilen bir yazılım yüklenmektedir. Global bir firma tarafından hazırlanan L M Tools yazılımı ZWCAD'in Network lisans dağıtım işlemini gerçekleştirmektedir. L M Tools arayüzü yirmi yedi bin ile yirmi yedi bin dokuz portları arasında çalışmaktadır. Dolayısıyla buradaki servis portlarının internet üzerine ya da ağ üzerine açık olması gerekir. Bu, bu anlamda eğer kullanıcılar dışarıdan V P N bağlantısıyla bağlanıyorlarsa hem T C P hem de, e, U D P portlarının açık olması gereksinim duyacaktır. Burada servisin start stop edilmesi ile birlikte servis aktif hale gelebilmekte ve durdurulabilmektedir. Eğer ki ZWCAD sunucusu ya da L M Tools yazılımı kapalı ise kullanıcılar lisans alamazlar. Muhakkak server'ın ve L M Tools yazılımının çalışır durumda ve erişilir durumda olması gerekir. Server üzerinden bir user lisans talep edilmek istenildiğinde ZWCAD Lisans Manager'ı açarak şurada görmüş olduğunuz bir user A lisansı talep et sekmesinden server I P'si ya da server'ın biraz önce bahsettiğim gibi domain adı ya da bilgisayar ismi girilerek sorgu yapılır. Burada varsayılan yirmi yedi bin portu üzerinde bir arama gerçekleştirilir ve sorgu butonuna basıldığında alt kısımda eğer ki erişilebilir durumda ise bir ürün gözükür. Burada ZWCAD Professional ya da Standard Edition olarak seçenekler çıkabilir. Server'ınızda aynı anda hem Pro hem de Standard versiyonlar bulunabilir. Dolayısıyla burada kullanıcıya hangi versiyonu ataşlamak isterseniz onu listeden seçmeniz gerekir. Activate butonuna bastığınızda karşı taraftan, e, bir lisans alınır ve havuza dahil edilmiş olur. Son kullanıcıların burada problem yaşamadan çalışma aşamasına geçmeleri için öncelikle bazı kontroller yapması tavsiye edilir. Ağ kablosu takılı mı, Wi-Fi ofis ağına bağlı mı? Bu tür kontroller önemlidir. Eğer ki server ile aynı ağda bağlı değillerse lisans alma konusunda problemler yaşayabilirler. V P N kontrolü, eğer ofis dışındaysanız bir V P N bağlantısına ihtiyacınız olur ve ofis içerisindeki server'a bağlanmanız gerekir. Bu bağlantının aktif olup olmadığını kontrol etmeniz gerekir. Sunucu tarafına bir ping atarak erişim kontrolü sağlayabilirsiniz. ZWCAD'in açıldığında, e, lisans alamadığı durumlarda bu kontroller faydalı olabilir. Genel anlamda kullanıcılar eğer ki Network lisans modelinden lisans alamazlarsa bazı hata mesajlarıyla karşılaşırlar. Buralara dikkat etmeleri gerekir. Örneğin, e, on beş hata kodunu aldıklarında burada V P N ya da ağ bağlantısında bir problem olabileceği ya da L M Tools yazılımının kapatıldığı anlaşılabilir. Bu anlamda ZWCAD içerisinde şu şekilde bir mesaj alınır. Herhangi bir kayıt işlemi yapılamayacağı, bin nesnenin üzerinde bir, e, nesneyle kayıt yapılamayacağı, yazdırılamayacağı gibi bilgiler aktarılır. Bu anlamda eğer ki bağlantı tekrar sağlanırsa tekrar etkinleştir butonuna basılabilir ya da OK butonuyla trial yani görüntüleme moduna geçilebilir.
doksan altı hatası verildiğinde karşı tarafta L M Tools'un ya da bilgisayarın, server'ın tamamen kapalı olduğu anlamına gelir ve ZWCAD içerisinde diğer hatalarda olduğu gibi trial version bilgisi karşımıza çıkar. Bu aşamalarda kullanıcılar hiçbir suretle çizim içerisinde kayıt işlemi gerçekleştiremez. Bu anlamda her iki hata mesajını ya daha fazla hata mesajını gördüklerinde ve program başlığında trial version bilgisini gördüklerinde kesinlikle kayıt etmeleri gerektirecek çizimler yapmamalıdırlar. Aksi takdirde yapılan çalışmaların tamamı kayıt edilemeden çıkılması gerektiğini sağlayacaktır. Herhangi bir sebeple ofis dışına çıkılması gerektiğinde ZWCAD içerisinden ödünç lisans alınabilmektedir. Bu ödünç lisans bölümü yine ZWCAD Lisans Manager içerisinde en altta bulunan ödünç lisans kısmından sağlanmaktadır. Eğer ki I T departmanı böyle bir izin verdiyse server I P'si ya da ismi girilir, sorgu butonuna basılır, ürün seçildikten sonra istenilen bir tarih aralığı belirlenebilir. Maksimum yüz seksen güne kadar izin verilmektedir burada ödünç lisans alması için. E, buradan herhangi bir tarih seçtikten sonra Activate butonuna bastıktan sonra etkinleştirme sağlanır ve havuzdaki bir lisans kullanıcı makinesine ataşlanmış olur. Burada seçilen tarih kadar. Dolayısıyla herhangi bir sebeple tekrar server'a bağlanma ihtiyacı kalmamıştır. Kullanıcı makinesini alıp sahaya çıkabilir, rahatlıkla çalışabilir. Ancak havuzdan toplam sayıdan bir adet lisans düşürülmüştür. Bu tarih geldiğinde otomatik olarak tekrar ağa bağlanma gereksinimi olmadan lisans havuza iade edilir. Buradaki kullanıcının lisansı otomatikman düşürülmüş olur. Özetleyecek olursak network lisans modeli için stabil bağlantı gereksinimi, saha için rahatlıkla kullanılabilen borrow, ödünç alma sistemi ya da V P N ile güvenli bir uzak bağlantı sağlanarak kullanım gerçekleştirilebilir. Herhangi bir sorunuz olursa destek et etikom nokta t r adresinden bizlere ulaşabilirsiniz.